Ya ben korkuyorum.
Bak neler diyorum, bir seyret pazar.
Aydın bu biberi kim istedi bu kadar?
Pazarı seyret. Anne ayıracağız şeyin kıl biber dur. Derya'nınkileri ayıralım.
Şey istedi.
Bu
Al.
Teşekkür ederiz Aydın,
biber çok güzel.
Dur bu senin değil.
valla zahmet oldu. Tabii zaten barbunya ya da ikisinden birisi olsun.
Şimdi bak.
Bu pul biber mi?
Bu bir maydanoz, iki maydanoz niye istemiş Derya?
Ha, yeter pul biber. İki istedik maydanoz.
İki istedi.
Ha.
Şey yapacakmış, mercimek köftesi.
Mercimek köftesi sana da veririm.
Yok, iki tane istemiş, al o zaman.
Ha. Ha.
Sizin yoksa kalsın.
Hayır var işte.
Yok var, bak almış, bak bunu al.
Artarsa zaten veririm ben sonra. Bunları alıp gidemeyiz.
Tuzu olsun.
Tamam.
Var var.
Barbunyan da burada.
Dur.
Domates almış.
Ha.
Aydın barbunya ne bu? 2 kilo mu aldı?
Anne barbunyayı ne yaptım biliyor musun?
He.
Söyleyeceğim dur. Neyi?
He.
Biber çok güzel ama.
Ne
Bak.
Bunu niye?
istiyorsun?
1 kilo buna, 1 kilo bana bu.
Neyi istiyorsun?
Bunu.
Barbunyayı birer kilo.
Anneciğim, anlamıyorsun.
Hı. Anlamadım.
Burada bir 700 var.
Heh iyi.
He.
Dinle. Dedim ki yengem hepsini yapar,
He.
Heh.
bize de verir içinden.
O, öyle saçmalık olur mu ya?
Ben bölerim onu bölerim.
Ne münasebet.
Ayıklarız Şelale abla onu.
Kadın zaten yemek yapmaktan bıktı.
Az bir şey hayır ben zaten bize yeter. Şey yaparım artar.
Bu adama şimdi şey acele.
Hayır, hayır.
Fark etmez ya.
Bak dinlemiyorsun ki. Adamın elinde yoktu.
Çok güzel ama barbunya baksana.
Başkasına ayırdığından verdi.
Heh.
Ha.
Güzel bu baksana.
Dinle, dedi ki, söyle dedi haftaya telefonla ara
He.
Sen bunu buzluğa atarsın.
barbunya için.
Ben o kadar çok ben şey yani yaparım da biraz da sana yollarım.
Ben yaparım be. Ben yapamaz, anahtarım var.
Kapı kapanıyor. Anahtarın var mı? Al havuç da almış. Bende var havuç.
Dur şimdi ben onu ayarlarım elim.
Derya almış.